Göstereyim diyecektim. Tarladayım şimdi, biraz tarlayı çalışacağım.
Temmuz ayı hasat ayımız. Haziran ayından itibaren bitkilerimiz çiçeklenmeye başlayacak ve tarlamız mosmor bir görüntüye bürünecek. İşte şimdiden onun hazırlıklarını yapmaya başladık. Güzel bir sezon olmasını diliyorum herkes için, bütün üretici arkadaşlarımız için. Haziran ayından itibaren de tarlamızı ziyarete herkesi bekliyoruz. 2 yıldır pandemi dönemi ve herkes evlere kapandı. Dolayısıyla açık havada olmak, doğanın içerisinde olmak, bu kuş cıvıltılarını gerçekten yerinde dinliyor olmak hepimizin istediği şeyler. Tarlamız ziyaretçilere açık. Hem Kırklareli hem Trakya bölgesi hem de İstanbul'da günübirlikçi misafirleri ağırlıyoruz tarlamızda.